Annesi ve babası.
İlçemizden gittikleri zaman güzel bahsetsinler yeter, ilimizden, ilçemizden. Yani üzüntülü. Biz onlara böyle bir bıçak yaptırdık.
Evet.
Çocuğun resmi üzerinde başkanım.
Resmi var mı?
Ruhu hep burada mutlu yaşayacak diye de bir yazı yazdırdık yine onların dilinde. Umarım sizde bir an olarak, bizde de bir an olarak kalacak bu. Böyle evet, ölümün dili, ırkı olmuyor. Sonra genç olunca da bizi tabii çok etkiledi, derinden etkiledi. Bundan dolayı da biz biraz üzüldük, biz de üzüldük. Sürmene ilçe halkı olarak üzüldük. Sağ olsun başkanımız da gereken ne varsa yapalım dediler. Aile geldiği zaman. Umarım elimizden bir şeyler gelir. Biz de anısını yaşatırız bir şekilde. <laughs> Anne ya, vallahi. Biz de sizinle üzülüyoruz.
Vi deler din sorg, vi synes synd på deg også. Tusen takk. Sånn som vi ble møtt av dere, betyr utrolig mye for oss.
Evet, ne dedi? Çok teşekkür ederiz. Gördük. DOKKA tarafından karşılanmamız bizim için inanılmaz anlam taşıyor dediler. Memleketten oğlunuz kaç gün önce çıkmıştı?
Hvor mange dager siden forlot sønnen din hjembyen din?
Bir dakika.
Når var han sykemeldt?
2 måneder som 24. August var det.
24. August.
Hüseyin abi de gelsin. 24 Ağustos'ta memleketten çıkmış. Çocuğunuzun kaza yaptığı haberini duyunca ne hissettiniz? Aklınızdan ilk geçen şey neydi?
Hvordan følte du deg da du hørte nyheten om at barnet ditt hadde en ulykke? Hva var det første som slo deg opp?
Aile kötü oldu. Konuşamıyor aile. Yani ondan dolayı tamam. Biz hallederiz. Görüşürüz abi. Yapacağımız bir şey var mı Hayrullah?
Yok yok.
Bu işi ne?
Bundan sonrasında
Onu bakacağım, bir ifade şey yapalım.
İfade mi alacaksınız? Ha. Peki cenaze bugün mü verilecek?
Onu bakacağız şimdi bir aile müdürlüğüne göre.